Merhaba arkadaşlar. Ee, patlatmaya başladık. Yapıyorduk. Ee, sabahtan bıçakları değiştirdim. Yalnız biraz yanlış bir sipariş olmuş. Devasa bıçaklar geldi. Ee, geri iadesi olmadığı için taktık, deniyoruz şu an. Ee, onu gösterecektim. Bıçaklar çok şahane. Ee, bayağı bir payı var. Yani ben dönemde iki kere, bazen de üç kere bıçak değiştiriyordum. Ee, bunlar hani bir dönem çıkarsa süper olur. Şu an yeni başladık daha. iki üç tur attım, zeytin bahçesindeyim. Ee, birkaç günkü süreci sizinle paylaşacağım. Şu an yeni başladık dediğim gibi. Devam ediyoruz. Ayaklarımız ufak ayak. Ee, şurada yazıyordu. T altı model. Bıçaklarımız da büyük bıçak. Tam oturmasa da yerine çelik civatalarla sabitledim ben onları. Yani sıkı civata aldık. Sağlam civata aldık. Şu an idare ediyor. Ee, yaptığımız işte şu şekilde. Yani güzel de kabartıyor toprağı. Üste atıyor. Şu an iyi. Bakalım ömürleri ne kadar olacak. Bugün birinci gün. Yeni başladık. Birkaç videoda ekleyeceğim.